Nazım Hikmet'ten bir şiir. Fevkalade memnunum dünyaya geldiğime. Toprağını, aydınlığını, kavgasını ve ekmeğini seviyorum. Kutrunun ölçüsünü santimine kadar bilmeme rağmen ve meçhulüm değilken güneşin yanında oyuncaklığı, dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Dünyayı dolaşmak, görmediğim balıkları, yemişleri, yıldızları görmek isterdim. Halbuki ben yalnız yazılarda ve resimlerde yaptım Avrupa seyahatimi ve mavi pulu Asya'da damgalanmış bir tek mektup bile almadım. Ben ve bizim mahalle bakkalı ikimiz de kuvvetle meçhulüz Amerika'da. Fakat ne zarar! Çin'den İspanya'ya, Ümit Burnu'ndan Alaska'ya kadar her mili bahride, her kilometrede dostum ve düşmanlarım var. Dostlar ki bir kere bile selamlaşmadık. Aynı hasret, aynı hürriyet, aynı toprak için ölebiliriz. Düşmanlar ki kanıma susamışlar, kanlarına susamışım. Benim kuvvetim bu büyük dünyada yalnız olmadığımdır. Dünya ve insanları yüreğimde sır, ilmimde muamma değildirler. Ben kurtarıp kellemi nida ve sual işaretlerinden büyük kavgada açık ve endişesiz girdim safıma. Ve dışında bu safın toprak ve sen bana kafi gelmiyorsunuz. Halbuki sen harikulade güzelsin. Toprak sıcak ve güzeldir ve onun en güzel yerlerinden biri memleketimdir benim. Memleketimi seviyorum. Çınarlarında kolon vurdum. Hapishanelerinde yattım. Hiçbir şey gidermez hiç sıkıntımı memleketimin şarkıları ve tütünü gibi. Memleketim Bedrettin, Sinan, Yunus Emre ve Sakarya. Kurşun kubbeler, fabrika bacaları benim o kendi kendinden bile gizleyerek sarkık bıyıkları altından gülen halkımın eseridir. Memleketim ne kadar geniş, dolaşmakla bitmez, tükenmez gibi geliyor insana. Edirne, İzmir, Ulukışla, Maraş, Trabzon, Erzurum. Erzurum yaylasını yalnız türkülerinden tanıyorum ve güneye, pamuk işleyenlere gitmek için Toroslardan bir kere geçmedim diye kendimden utanıyorum.